Şimdi bunun uzun versiyonunu çektim. Onu da yayınlayacağım. Şöyle bakın, AC 28 volt var orada. Şurada AC 28 volt buradaki display'in çalışmasını bile neredeyse engelliyor. 0.484 amper var orada. DC 18.72 volt şu adaptörden çıkış var ve bu adaptörle besleniyor bu laptop. AC 28 voltla çalışıyor. Gerilimi yükseltelim. Display'e de dikkat edelim. Gerilimi yükselttikçe display de artık kendisini toparlayabiliyor. Kendine geldi. Şöyle normal şebeke gerilimi olan AC 220-230 aralığına gelelim. 0.135 amper olarak gözüküyor. DC 18.72 volt hala sabit. Sona geldim. 310 volt AC 0.116 amper ve hala DC 18.72 volt, bilgisayar açık. Ben bunun bilgisayarda grafik işlemci aktif haldeki çekimlerini de yaptım. Onları da yayınlayacağım. Ama buradaki temel konu ne? AC 313 çıkış 18.72, AC 86 çıkış 18.72, AC 52 çıkış hala 18.72. Gerilim düştükçe akım artar. DC çıkış sabit kalır. Çünkü bunu tolere etmek için akımı, yani adaptörden çektiği akımı daha fazla arttırıyor. Zaten display'in de olumsuz etkilenmesinin nedeni bu. Display kendine geldiğinde normal olması gereken miliamperi de gösteriyor. Dün yayınladığım videodaki adaptörün aynısı. Şurada paralele girdim. Kestim kabloyu. Paralele girdim uçları. Ben sürekli testler yaparken bu zaten patlatmayı göze aldığım, gözden çıkardığım bir laptoptu. İşletim sistemi kurmuştum ona yeni. Sürekli her gerilim düştüğünde, 20 voltun altına düştüğünde, bazen 30 voltun altına düştüğünde, onu da siz de görün şimdi. Şöyle yapayım. Çiu, gitti. Yani olay bu. Sürekli kapana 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 işte malum Windows çöktü. Ben de testleri bu şekilde yapıyorum. Yani AC 300 de verseniz, ki 330'a kadar denedim ben bunu. AC 330 de verseniz burası 18.72 idi. AC 300 de verseniz, 200 de verseniz, 100 de verseniz burası 18.72 idi. Benim ısrarla anlatmaya çalıştığım konu şu. Ben diyorum ki AC 90 da olsa çıkış aynı, AC 300 de olsa çıkış aynı. Yani yüksek voltaj gelmiş, adaptörü atlayıp da laptopu yakmış kısmına itiraz ediyorum ben. Anlaşılması gereken konu o.